Millet, bugün sizlerle beraber, evet, en sonki attığım o şeyden, evet, o mesajı zaten görmüşsünüzdür. Kulübe attığım o mesaj. Kulübe attığım o mesaj gerçekten çok işimize yarayacaktı arkadaşlar. Yani uzun bir zamandır böyle bir şey yapmayı hiç istemiyordum. Ama yapmak zorundayım. Yani şu an neden yapmak zorundasın diye soracaksınız. Şimdi bu videoyu eğlencesine çekmeyeceğiz. Arkadan oyun da oynayacağız. Şu yeni gelen kuralları da açıklayacağım size. Eğer bu kuralları izlemezseniz, bunu eğer kulüpte bu kurallara uymazsanız ya atılacaksınız ya da farklı farklı miktarlarda ceza verilecek size. Yani anlayacağınız gibi kulüpten ya atılacaksınız ya bir şey olacak falan filan.
Dur. Tamam.
Bu şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir, bazen arada sırada kulübe bazı kişiler geliyor ve bunlar da kulüp içerisinde huzursuzluğa sebep oluyor.
Hayır. Olamaz.
Kimi var? Kulüp içinde sövüyor falan filan. Yani böyle. Şimdi arkadaşlar, milleti ön-, öncelikle önümüze gelene artık başkan yardımcısı yapmıyoruz.
Evet.
Eğer birisini başkan yardımcısı yapacaksak o kişiyi önce bir görev, görev üstlendirmemiz gerekiyor. Yok, aksi takdirde herhangi bir şekilde almayacağız. Başkan yardımcısı yapmayacağız o kişiyi. O kişiyi artık başkan yardımcılığını unutsun abi. Artık o kişi başkan yardımcılığını unutsun. Ve bundan dolayı gerçekten çok sorun çıkıyor.
Hayır.
Yani unutsun abi başkan yardımcılığını falan.
Ya.
Unutsun.
Kaçamadım.
Başkan yardımcısı yapmayacağız o kişiyi. Erva'nın bir görevi var zaten. Erva gidiyor. on beş gün geçen kişileri kulüpten atıyor.
Evet.
Mesela birisini yapacağız. Birisini şey yapacağız. Sohbetleri kontrol edecek. Herhangi bir küfür var mı? Küfür edilmiş mi? Tabii onlara da geleceğiz. İlk başta bu konuya değinmek istiyorum. Şu ana kadar başkan yardımcısı yaptığım kişilere belirli görevler dağıtımı yapı-, yapılacak. Böyle durduk yere başkan yardımcısı yapmayacağız. Ben ise ben de chat'i kontrol edeceğim o kişiyle beraber. O kişi de benim çık girmediğim zamanlar olursa, benim oyuna girmediğim zamanlar oluyor ya bazen böyle. Benim ben bir ara girmemiştim. Kral Kaan adlı birisine birisi yükseltmiş, rütbesini yükseltmiş ve o kişi de herkese atmış. Şimdi Ben rütbe yükseltme görevinde de bulunuyorum. Yani kafanıza göre rütbe yükseltmeyeceksiniz. Rütbeyi yükseltirseniz eğer başkan yardımcıları rütbeniz düşürülecek. Rütbe düşürülecek direkt. Yani grup içerisinde herhangi bir tartışma çıkarsa siz hiçbir zaman cevap vermeyin. Ben direkt zaten ne yapacağımı biliyorsun. Benim zaten onunla, ona da bir şey verilecek. Eğer iki kişi kendinizi sadece bir iki el savunabilirsiniz. Ama onun dışında eğer bu kavga tartışma çok ilerlerse siz yanıt vermeyin. Siz direkt yanıt vermeyin hatta. Siz direkt yanıt vermeyin. Eğer yanıt verirseniz direkt olarak kulüpten ikiniz de, iki kişi de atılır. Yani şunu anlatacağım ben size. Yani ben size şunu açıklayacağım. Eğer ki eğer ki kulüp içerisinde bir tartışma çıkarsa siz cevap vermiyorsunuz. Bir size laf atarsa siz hiçbir şekilde cevap vermiyorsunuz. Gidiyorsunuz ve bekliyorsunuz abi. İsterseniz ben oyuna girdiğim zaman bana da bildirebilirsiniz bu durumu. Ben direkt anında o kişiyi atarım ve bir daha hiçbir şekilde kulübe sokmamak üzere öylece durur. Hiçbir şekilde kulübe sokmamak üzere.
Ye bir şey diyeceğim. Ya hesap şey yaparsa ya e, annesinin ve babasının telefonuna girerse veya adını değiştirip geri kulübe girip bizi kandırırlarsa ne olacak?
Onu onu yapar onu yaparlar ama yani aynı kişi olur mu? Aynı kişi olduğundan dolayı aynı kişiye yine bulaşır, yine atarız. Ama o hesapta atılır yani. Yan hesabınız varsa yan hesap, yani görev dağılımı yapılacak arkadaşlar. Bir de zaten bu kural zaten en başından beridir vardı. Biliyorsunuzdur bu kuralı. En başından beridir zaten bu vardı. on beş günü geçen kişiler atıyor zaten Erva. <clears throat> Ben de arada sırada chat'i falan kontrol edeceğim. Erva'nın böyle bir görevi var. Aslında bu görev bende olacaktı ama Erva bir anda şey yaptı yani.
Hı.
Kontrol altına aldı bu görevi. Bir anda ele geçirdi. Aniden ele geçirdi bu görevi. Ondan dolayı Şöyle diyeceğim.
Su. Su. Al kaç. Al kaç. Al kaç.
Eğer ki şimdi bu tartışma olayını bitirelim bence. Oldukça uzun bir konu oldu çünkü. Bayağı uzattık da uzattık hani. Bayağı konuyu uzattık.
Tamam.
Değil mi? Fazlasıyla uzattık hem de. Şimdi kulüpte hiç kimse birbirini yükseltmiyor. Eğer başkan yardımcılarına bir soru soruyorum. iki üç gün içerisinde, üç gün içerisinde bu grup, grup, bu iş dağılımını yapılacak. üç gün içerisinde yapıyoruz bu arada. Başkan yardımcılarının hepsine iş dağılımını yapacağız. Onun dışındakiler normal üye, üye pozisyonuna getirilecek. Eğer ki ben de bir şey yaparım, benim de bir işim olur falan filan diyorsanız onları da o başkan yardımcısı pozisyonunda tutabiliriz. Ama arkadaşlar çok fazla başkan yardımcısı olursa ben takip edemiyorum. Kim kimin yükseltildiğini hiçbir şekilde takip edemiyorum. Ben chat'i kontrol edeceğim. Birisi daha chat'i kontrol edecek. Çünkü bazen e, siliniyor. Çünkü bazen siliniyor. O şeyler Brawl Stars o yeni chat'i falan yeniliyor ya. Ondan dolayı benim girmediğim zamanlarda o yenilenmiş oluyor. Kimin ne yaptığını ben hiçbir şekilde göremiyorum mesela. Kimin ne yaptığını ben hiçbir şekilde göremiyorum. Dedim artık bunun böyle olması zorunlu. Böyle olmak zorunda. Çünkü ne desem artık bayağı bir sıkıntı oluyor böyle işler.
Alırsın. Kanka kaç.
Hayır, hayır, hayır Meg, hayır Meg, hayır Meg, Meg.
Hayır. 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 Hayır.
Meg. <clears throat>
Ben kanka arada şey yapıyorum.
İkinci olarak
Ben de arada bakıyorum.
arada sohbete bakacağız. Ee, eğer ki başkan yardımcılığı pozisyonunda birisi gelir de, birisi gelir, chat'i birisi gelir de der ki, derse ki eğer, yani şöyle de diyeyim, birisi eğer birisini yükseltirse direkt o kişiyi atacağız. Yani o başkan yardımcısının rütbesi düşürülecek bir hafta boyunca. Üye pozisyonuna getirilecek bir hafta boyunca. Bir hafta boyunca üye pozisyonuna getirilecek. Diğer kişi ise bir hafta boyunca normal bir şekilde başka birisine atayacağız. Bir hafta boyunca başkan yardımcılığı pozisyonuna.
Yükseltme işleri bende olacak. Rütbe yükseltme işi bende olacak. Siz, siz hiç o işleri almıyorsunuz. Siz sadece kendi işinizi yapacaksınız. Başka hiçbir görevi yapmanıza gerek yok. Hiçbir görevi üstlenmenize gerek yok. Onun dışında üye pozisyonunda olan kişiler. Şunu diyeceğim. Eğer sizin de yapmanız gereken tek bir şey var. Kurallara uymak olacak. Sizin yapmanız gereken şey ise. Eğer kurallara yeterince iyi bir şekilde uyarsanız onun dışında normal bir şekilde takılacağız yani. Eskisi gibi takılacağız. Onun dışında eskisi gibi takılacağız. Yani anlayacağınız gibi. Yani anlayacağınız gibi oldukça sadece birazcık kural koyduk. Başka pek bir şey yapmadık. Onun dışında pek bir şey yapmadık. Yani birbirinize laf söylemeyin. Direkt anında atarız.
Hayır.
Yani ciddi ciddi diyorum bakın. Anında atarız.
Hoş, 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 hoş.
Ondan dolayı ne yaptığınızı, ne yapacağınızı, ne edeceğinizi iyi bilin.
Aynen.
İyi seçin. Düşünün. Küfür edenleri de bu arada direkt kulüpten atacağız. Kulüpte eğer rütbesi yüksekse rütbesi düşecek. Yine benzer bir mantık ile rütbesini düşüreceğiz. Rütbesi düşecek o kişilerin. Yani bu şekilde açıklayayım. Umarım bu kurallara uyarsınız. Bu kuralların hepsi bu kadar. Eğer bu videoyu izlerseniz ciddiyim. Bu videoyu izlemeden kulübe gelmeyin. Çünkü bazen bu kuralları yırt-, yutabiliyorlar. Kulüpten direkt yani bunların hiçbirini yapmayın. Zaten çok bir şey değil. Küfür etme, birilerine bulaşma. Küfür etme, birilerine bulaşma. Onun dışında başkan yardımcılıklarını, ayarlarını da birazcık oynadık. Şey yaptık mesela. Birisi herkese bir görev dağılımı yapılacak. Mesela pozisyonları söylüyorum. Pozisyonlar şu şekilde. Baş, birinci başkan yardımcılığı pozisyonu zaten on beş günde bir, on beş günü geçen kişiler atma. Onu zaten Erva hallediyor. Onun dışında birisi, birisi de chat'i kontrol edecek.
Evet.
Benim girmediğim zamanlarda chat'i kontrol edecek arada sırada. Chat'i kontrol edecek. Kim bir şey yazmış mı? Kim birisini şey yapmış mı? Bir kişi daha olacak. O kişi de ne bileyim. Yani arada sırada benim oyunda olmadığım zamanlarda laf söyleyen, birilerine şey yapan, laf atan kişilere atma görevini üstlenecek.
Tabi herkesin bir görevi olacak. Bu görevleri başkan yardımcılarının yapması yeterli oluyor. Ol, olacaktır yani bunları yapmaları. Bir tek bunları yapsınlar. Onun dışında her şey çok güzel olur. Sadece bunları bile yapsanız bütün her şey yeter yani. Sadece bunları bile yapsanız yeterli. Zaten pek bir kural yok. Ee, başkan yardımcılığı pozisyonunda durduk yere yapmayacağız. Artık yükseltme işi ben işleri bende benden soruluyor. Yani böyle herhangi bir üç üç tane başkan yardımcısı olacak yani artık. Böyle herkes yükseltemeyecek. Zaten en doğrusu da buydu bence. Çünkü bütün herkes başkan yardımcısı yapıldığında katliam çıkıyordu yani. Ben adamda böyle bir üstünlük oluyordu hani böyle bazen birbirlerine giriyorlardı, bazen kulüpte huzursuzluk oluyor. Tabii bazı kişiler bundan dolayı çıkıyor kulüpten. Yani her türlü zararda ben ben her türlü ben zararda çıkıyorum. Yani size şunu anlatacağım. Bu kurallara uyun. Yani <clears throat> başka pek bir şey yapmasanız da oluyor. Yani umarım umarım bu kurallara uyulur. Lütfen uyun bu kurallara. Gerçekten. Yani <clears throat> gerçekten bu video gerçekten çok önemli şu anda. Kulübe girmek istiyorsanız bu videoyu izleyin. Ciddiyim diyorum bakın. Bu kurallara eğer uyulmazsa direkt atacağız. Veya rütbesi yüksekse rütbesi düşürülecek. Ya kalıcı veya geçici olarak. Yani bu şekilde işleyeceğiz. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.